Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans videosu çekiyorum arkadaşlar. Clash of Clans'ta nasıl bu kadar ganimet kasılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin yüz doksan kara iksir kastım ve dört yüzlerde iksirle altın kastım arkadaşlar. Hatta beş yüze yakın ev altın. Arkadaşlar harika bir şey önereceğim size. Yani eğer Valkyrie'niz ve goleminiz yüksekse arkadaşlar yüzde yüz yani bayağı ganimet kasarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iksirine bakarsınız arkadaşlar. Ne kadar da ganimetimiz olduğunuzu anlarsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu destede şey var. Valkyrie var. Destenin amacı nedir arkadaşlar? Golem atıyorsunuz. Sonra o golem bütün etki, mesela bütün kuleler ona odak, odaklanması gerekiyor. Odanla, odaklandığı anda Valkyrie'ye salıyorsunuz. Mesela şu harikulade savaşımı izleyin arkadaşlar. Bakın bu köy. Gerçekten çok güzel bir ganimeti var arkadaşlar. Ben de saldırayım dedim. Boş bırakmayayım dedim. Bu köyü boş bırakır mı dedim. Orada bombacı kulesini etkisiz hale getirdik. Bombacı kulesinin şey, orada bombası patladı. Zaten Valkyrie'ler zaten Valkyrie'ler zaten manyak yani. Onlar zaten manyak. Manyaklıklarını yapıyorlar her gün gibi. Şurada da golemimiz hiç hasar görmüyor buradan sonrasında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Valkyrie'lerimiz içe doğru ulaşıyor. Şöyle dört kat yapayım da. Şuradan Valkyrie'ler yıkımı sağlıyor abi. Abi yıkım abi. Bu Valkyrie'ler var ya, yıkım. Varsa kullanın arkadaşlar. yüzde yüz kullanın. Buradan sonrası zaten sıkıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz de bu taktiği kullanarak acayip ganimet kasabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten iş gören bir taktik arkadaşlar. Biz önceki savaşımı da göstereyim. Hep yüzde yüz alıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi iki, isterseniz hemen göstereyim şeyi. bir milyon bir, bin iki yüz yirmi kara iksir istiyor. Ee, zaten bu az benim için yani. Benim zaten on bin dokuz bin K S'lerde lütfen bu orduyu kullanın arkadaşlar. Gerçekten K S'lerde yani klan savaşlarında acayip iş görüyor. Daha demin de bu adamı saldırmıştım. Kara iksiri görünce tabi insanın dalası geliyor değil mi? Okçuları saldım şuradan. Barbar kralı sandım. Sonradan da Valkyrie'leri aa, aa diye. Birkaçı oradan gitti, birkaçı şuradan gitti. Birkaçı Barbar Kral'ın yanından, birkaçı da Golem'in arkasından gitti arkadaşlar. Ve oradaki goblinler aslında ölmüyor ha. Yüksek seviye goblinler.
Golemimiz zaten manyak, ölmüyor abi. Oyundaki ölmeyen asker yani golemdir herhalde. O büyücü kulesi şimdi gidip oraya vuruyor. En gıcık kaptığım şeylerden biri işte. Yüzde yüz alıyorduk değil mi lan biz bu adamı? Hatırlamıyorum vallahi hatırlamıyorum abi. Bakayım. Aynen biz bu adamı yüzde yüz alıyorduk. Aynen abi. Biz bu adamı üçlüyorduk. Varıyor F C. Siz oğlum manyak mısınız lan? Şu Valkyrie'ler manyak. Varsa da kullanın arkadaşlar Valkyrie'leri. İş görmüyor da değil yani. Aynen abi biz bu adamı yüzlüyorduk. Üçlüyorduk işte, ne yüzlüyorduk ya. Allah Allah. Şöyle dört kart yapayım da. O golem baba ya, sen onunla uğraşın. Golem orada bölünüyor. Büyücü kulesi orada ölüyor. Aynen abi biz bu adamı üçlüyoruz. Sonra demiştim. Oğlum bu adamın kaç tane kulübesi var diye kızmıştım. Bu arada bütün Valkyrie'lerimiz ölmüş ha. Bu savaşta böylece kazanıyoruz arkadaşlar. Harika bir ordu gerçekten, bakın iksirim taşıyor ya, Allah Allah. Taşıyor abi. on birinci seviye çok fazla değil mi abi? Neyse arkadaşlar. Valla ben şey yapacağım lan. Deprem hani böyle diye. Belki kullanırım, eskiden bayağı bir zehir büyüsü eğitiyordum. Bakın şöyle şöyle şöyle. Belki zehir büyüsünü ilk açtım böyle hayvan gibi zehir eğitiyordum abi. Ama artık eğitmeyeceğim. Çok fazla kara iksir istiyor. Valkyrie istiyormuş abi. Büyücü atmışlar. Daha tamam Valkyrie. Dev ya da büyücü altı demiş. Bu arada klanımıza bekleriz arkadaşlar. King of kaçmaz, bulamazsınız bunu. Bulamazsınız eğer. Klan etiketi hemen J, kare e, büyük harflerle J G iki Y U Y G Q yani çüklüyor. Ben burada Y'liyim arkadaşlar. Güçlü kişiler gelirse Y'le yapar, Y'le yaparlar sizi, merak etmeyin. Rıfat'a bakalım. Rıfat abi sen ne yaptın ya? Abi bu Rıfat benden daha güçsüz değil mi? Yok be, askerleri benden daha yüksek abi. Mesela benim büyücü nerede? O. İptal et şunu. Biz altınımızı alalım. İsterim altınımı yahu. Değil mi? Şunu basalım ya. Değil mi?
Sonra köyüm güzel gerçekten. Şuradan çok saldırıyorlardı arkadaşlar. Köy binamı böyle. Adamlar podozlama gibi şuradan. Ben de topumu ve bunları yükselttim arkadaşlar. Artık adamlar korkuyor yani. Acayip korkuyorlar. Saldırmaya diyorlar ki tamam abi bu adamın on level topu varmış. Ben saldıramam buna diyorlar. İsterseniz bir tane bakın görüyorsunuz mu? Full oradan saldırıyorlar ya. Bu arada tamirdeydi topum. Okçu kulem de. Buradan dev salıyor. Şu duvardan. Şu duvara saldırıyor. Sonra buradan da güzel bir saldırı yapıyor, buraya alıyor. Sonra abi atılacak şey mi şimdi o? Sonra diyorlar Türkiye neden gelişmiyor? Abi <laughs> okçunun mini minnacık. Oo. Orada bomba kulesi patladı. Onların hepsi geberdi bu arada ha. Onlar ölür ya. Şurada dev bombalar patladı. Onların hepsi öldü. Aslında bu troll bir köy arkadaşlar herhalde. Onun gibi bir şey yani. Abi ama şu devlere vuruyor. Abi. Abi küfrederim bak. Ya. Abi bu adam da troll çıktı. Bizim köy troll. Oo. X A vardı, unutmuşum. Bakın X A'yı tak. Abi orada X A yok mu? Abi iyileştirme atma ya. Ne gerek var şimdi iyileştirmeyi anlamadım ben. Adam buradan daldı ve köy binamı aldı. Çok gıcık kaptığım bir şey olduğu için on level. U. Boom. Onların hepsi patlar yani. Şey öldürüyor. Heh. Bizim goblinler de sonuna çıktı. Ha, bu çıktılar. Hey hey. Ölüyorlar ya. Ye ye. Şöyle dört kat yapalım ya. Çok canım sıkıldı. Şu devler de bir türlü ölmüyor. Çok gıcıma gidiyor ya. Zaten adam ya teslim olmuş ya da, ya da şey yapmış. Ee, nasıl desem. Kesin başlıyor. Bir düşmana ben bir bakayım. Üçe bakayım bari. Bir bakayım. İşte nereden saldırsam? Bu adamı yenerim ben. Şuradan. Tam şuradan. Bunların klan kalesi dolu mu? Abi bomboş. Savaştayken umarım Yatmazlar. Savaş başlamadan önce şey, kuleleri sekiz mi bu? Oo! sekizinci seviye köyün altında Okçu Kulesi arkadaşlar onuncu seviyeye basılabiliyormuş. Bayağı da şatafatlı gözüküyor gerçekten. Hakkını verelim. Bu sekiz, bu altı, bu altı, bu on. Ay bak. Ben bu kara iksiri alırım ama sana söyleyeyim. kırk bir bin. Oho, yakıyor yakıyor. Ben buradan golem basarım bak. Şu iksir toplayıcının olduğu yerden golem basarım. Sonra Valkyrie'leri salarım. O golem orada dehşet olur abi. Onlar içe girer var ya. Ih, o şeyi gösterir ya. Bir de dörte bakalım ya. Yok abi ya. dört ezik. Ben de saldırmam. Çok güçsüz ya. Zaten kesede bir yıldız aldığımızda bile bize verdiği ganimetin üç yıldızda verdiği ganimetin aynısını veriyor. O yüzden yani ben kese en köşeye koymuşlar, görüyor musun? Ne kadar şerefsiz bir oyuncusunuz siz. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalardan daha güzel videoların linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.